Bu parçanın adı şarj dinamosudur, alternatör. Peki bu yöntem ne işe yaramaktadır? Şarj dinamosu ve manuel test yöntemi. bir. Şarj dinamosunun görevi, motor çalışırken mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çevirir. Aracın elektrik ihtiyacını farlar, radyo, enjektör, ateşleme sistemi ve B R karşılar. Aküyü sürekli şarj ederek dolu kalmasını sağlar. Voltaj regülatörü sayesinde elektrik sistemine sabit gerilim on üç virgül sekiz on dört virgül dört volt verir. No iki. Normalde şarj dinamosu testi nasıl yapılır? Multimetre ile akü uçları ölçülür. Motor kapalıyken akü on iki virgül dört on iki virgül sekiz volt. Motor çalışırken on üç virgül sekiz on dört virgül dört volt şarj var demektir. Akü ışığı göstergesi kontrol edilir. üç. Görseldeki manuel yöntem, cihazsız bir metal anahtar veya tornavida, alternatörün ön kısmındaki manyetik alan oluşturan rotora yaklaştırılır. Eğer alternatör çalışıyorsa, manyetik çekim oluşur, metal parça mıknatıs gibi çekilir. Bu, alternatörün elektrik ürettiğini gösterir. Eğer manyetik çekim yoksa, alternatör çalışmıyor veya arızalıdır. Dikkat! Bu yöntem profesyonel değildir, güvenli sayılmaz. El, elbise veya metal parça kayışa sıkışabilir. Asıl güvenli yöntem voltmetre, multimetre kullanmaktır. dört. Akım testi mantığı, manuel yöntemle. bir. Motor çalıştırılır. iki. Alternatör kasnağı döndükçe rotor bobininde manyetik alan oluşur. üç. Bu manyetik alan yakınındaki metal cismi çeker. dört. Çekim varsa alternatör elektrik üretmekte. beş. Çekim yoksa alternatör ya kayıştan kopmuş, ya kömürleri bitmiş ya da diyot rotor arızalıdır. YouTube CANTÜRK Hoca, Instagram CANTÜRK Hoca, beğen, paylaş, abone ol.